Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle koyunlarımıza akşam şunu dökeceğiz. Döktük. Ondan sonra şöyle kamerayı ben alayım. Şimdi arkadaşlar bu koyunlarımızın akşam menşu. Bu mışır şilacı. Şimdi bu mışır şilacının üstüne bir de arpa ile karışık küşme dökeceğiz. Şöyle göstereyim bildiğiniz mışır şilacı. Her yemliğe döktük. Zaten bu, o, bu, o. Buradaki, buradaki, bir de buradaki. Şimdi yem dökeceğiz. Bu da kuzenim Eğlen'in de bir YouTube kanalı var.
Eren'in Tavuk Diyarı diye bir YouTube kanalı var. Abone olursanız çok sevinirim. Ve ayrıca kuzenime abone olursanız çok sevinirim. Oğuzhan kuzenimin. Buyurun işe başlayalım.
Evet arkadaşlar şimdi. Evet Eren hadi. Şu ya da dur hemen. Şöyle yapayım. Evet. Evet hemen çıkar onu. Öyle mi ya? Dur bakalım. Hadi Eren. Kucuya içtim be Eren. Şöyle. Burası da arkadaşlar bizim yem yeğenimiz. Koyunlara arkadaşlar arpa, küşpe ve şilaş veriyoruz. Gördüğünüz gibi arpa ile karışık küşpe arkadaşlar bu. Arpa ile karışık küşpe. Arpamış. Kucu enerji. Allah. Kucu enerji küşpe. Yani koyunları mışır şilacının üstünde arpa ile karışık küşpe dökeceğiz. Şimdi bu iki tane leğen var. İki tane leğen kuculu koyunlar için. Şimdi babam zaten bir tanesini doldurmuş. Burada diğer kovalar da var. Şimdi bu diğer kovaları da dolduracağız. Ondan sonra dökerken de çekeceğim arkadaşlar. Şimdi videoyu durduracağım. Şöyle. Her yemliğe arkadaşlar bir kofa döküyoruz. Kameraya geldi. <laughs> Arpa. Her yemliğe bir kofa. Şöyle yetiştiriyoruz.
Kameranın arkasında da kuzenim var. Şunu durdurduk mu? Evet, şunu başka şeye getirdik. Şöyle. İyi çıkıyor muyum? Hayır. Önceki videoda da iyi çıkmamışım. Orada diğer yer kuzenim dökecek. Diğer yer değil. Kuzenim dökecek. Evet. Evet. Her yemliğe bir kofa. Düşettiriyoruz. Eren, oo, Eren, Eren, çok döktüm be. Bu ne lan? Dur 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 dur. Dur dur. Bu Eren dur dur. Yapma. Bu Eren bu ne be? Yukarılara çekme, aşağı çek.
Gel.
Evet, şimdi başka yemliğe.
Giti biraz azıcık giti. Azıcık giti.
Ve başka yemliğe arkadaşlar. Evet tutma.
Olsun, şuraya boşluk kaldı.
Olsun. Evet arkadaşlar, bunu ayarlıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle döküyoruz. Videoyu durduracağım ama kameranın ne olmuş?
Bunu almış.
Bunalmış.
Şey olmuş. Burayı mı dökeceğiz?